Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Biz en son dersimizde isim, fiil yapmıştık. Bunların misallerine bakmıştık. Daha doğrusu tatbik kısmımızda isimle alakalı misalleri gördük. Ondan sonra fiille alakalı misalleri gördük. Bugünkü konumuz ise harftir. Şimdi bu harf de son konu olduğu için bu kısımda ondan sonra alıştırmalara geçeceğimiz için kısa bir şekilde bir bugün konuyu bir özetleyelim inşallah. Bizler dedik ki kelimenin bir manası var. O nedir? Lafzun yedullu ala manen muhadded dedik. Bunun üzerine kelimeyi üç kısma ayırdık. İsim, fiil ve harf olmak üzere. İsmin, fiilin ve harfini ne yaptık? Tarifini yaptık. Hem kadim tarifini yaptık hem de kitabımıza zikredilmiş tarifini yaptık. Kitapta nasıl bir tarif zikredilmişti? Kullu lafzin yedullu ala insanin ev hayvanin ev şeyin dune takayyud bi zaman demiştik. Buna misaller getirmiştik. Fiil kısmına geçtiğimizde ise demiştik kullu lafzin yedullu ala husuli ameli fi zamanin muayyen demiştik. Buna da misal getirmiştik. Ama burada fi zamanin muayyenden kasıt üç zaman olduğunu söyledik. Geçmiş zaman, şimdiki zaman ve gelecek zaman. Ve buna, ve buna da delalet eder bir şekilde kitapta misal kısmında iki tane fiili mazi, iki tane fiili muzari, iki tane de istikbal, yani emir için örnek verilmişti. Sonra harf kısmına geçtiğimizde ise dedik kelimetun leyse leha ma'nan dedik. İlla ize atet fil cümleti olarak biz bunu zikrettik ve bunun misallerini getirdik. Bunun üzerine tatbik kısmına geçtiğimizde ise isim ve fiilleri ele aldık. Bunları bitirdik elhamdülillah. Bugünkü konumuz ise harftir. Şimdi harfin tarifini yaptık. Dedik ki kendisinde bir mana yok dedik. Kat'i bir şekilde yok. Ancak ve ancak cümle içinde gelirse bir mana zuhur ettiğini söylemiştik. Şimdi bizim burada farklı farklı nev'i nev'i harflerimiz var. Min var, ila var, an var, ala var, fi var, ve var, hey var, hel var, in var, lem var, lem var ve li var. Ben bunların hiçbirini bu dersimizde mana vermeyeceğim.
Çünkü bu harflerin manalarını geniş kapsamlı bir şekilde, kapsamlı bir şekilde İnşallah Teala ileriki derslerimizi işleyeceğiz. Benim şimdi burada min harfi cerinin misal vermek gerekirse den veya dan manasında, yani manaya tekabül eder Türkçe'de. Evden çıktım ya da eve girdim gibi ile min bu manalar tekabül eder demem fazla bir faydası olmayacak. Çünkü yarın bir gün bir karışık bir metin geldiğinde o manalar üzerinden biraz daha zorlanabilirsiniz. Çünkü kendinizi o manalara sınırlandırırsınız. Ama ve lakin bizler şunu şöyle öğrenirsek min harfi ceri li ibtida ile gayeti, bir gayenin başlangıcı, başlangıcı için dediğimizde ise ne olmuş oluyor? Cümle ne kadar zor olursa olsun, ne kadar karışık olursa olsun sizler bu manaya dayanarak istediğiniz gibi o cümleyi tercüme edebilme kabiliyetine sahip olacaksınız. Ama ve lakin den dan demekle bu biraz daha işlemi zorluyor. Hangi boyuttan zorluyor? Şu boyuttan zorluyor. Hafızı zor oluyor. E şöyle düşünün. Min dendan ile e a an dendan. Böyle biraz daha hafızayı zorluyor. Ama ve lakin min dersek geli iptidayla gayeti, ilerle intihayla gayeti. Misal vermek gerekirse. Bu daha da basit olmuş oluyor. O hasepten dolayı, o sebepten dolayı Allah'ın izniyle ileriki derslerimizde bu harflerin tafsilatlı bir şekilde manalarını ele alacağız. Bugünkü konumuz ise şudur. Bu harflerin kendisinde bir mana yoktur. Şimdi biz bu min harfi cerini burada yalın olarak ele aldığımızda, şu aşağıya çekelim. Düşünelim ki biz bunu böyle yalın olarak ele aldık. Bunda hiçbir mana yoktur. Ama ve lakin biz bu min harfi cerini benim yazmış olduğum misalde olduğu gibi bir cümle içine dahil ettiğimizde ise ne olur? O zaman kendisinden sonraki kelimede, bu durumumuzda ise Basra kelimesinde bir mana zuhur etmektedir. İşte bu gibi şeylere biz ne deriz? Harf olduğunu söyleriz. Şimdi bunun tatbikini bir yapalım. Cümlemize bakalım. Sirtu minel Basrati ilel Kufeti. Ben ne yaptım? Sirtu, ben seyrettim. Yani bir mana zehebtu, ben gittim. Minel Basrati, Basra'dan ilel Kufeti, Kufe'ye. Ben Basra'dan Kufe seyrettim manasındadır. Şimdi biz dedik ki Harfin kendisine bir mana olmayacak. Burada min harfi ceri yalın bir şekilde alındığında bir mana yok. Ama bakıyoruz ki bak yalın teker teker mesela Sirtu'yu yalnız alırsak, Basra'yı yalnız alırsak bunlarda şimdi Sirtu'da bir mana var. Basra'da bir mana var. Kufe'de bir mana var. Yalın olarak aldığımızda. Ama ve lakin min harfini ya da ila harfini yalın olarak aldığımızda bunlarda bir, bir mana yoktur. Ama ve lakin şu şekilde şu cümle olarak aldığımızda ise o zaman min harfi cerinin manası kendisinden sonra gelen kelimede, ila harfi cerinin manası kendisinden sonra gelen kelimede zuhur etmektedir. İşte böyle olan şeylere biz ne deriz? Harf olduğunu söyleriz. Ve bu durumumuzda ise, bu cümlemizde ise bir tane harfimiz burada, ikinci harfimiz burada. Alıştırma olabilmesi adına hepsinin bir, bir daha tarifini gözden geçirelim. Şimdi sirtu. Bunun kendisine bir mana var mı? Evet var. Seyretmek. Bir. Şimdi harf düştü. Kendisine bir mana olduğu için. Çünkü harfte mana olmaması lazım. O zaman diyeceğiz ki ya isim olabilir ya da fiil olabilir. İsim olabilmesi için kendisinde zaman olmayacak. Ben seyrettim manasında. Bak ben seyrettim. Geçmiş zaman manası var. Değil mi? O zaman deriz ki bu nedir? Bu bir fiildir. İkincisine geçtiğimizde min. Kendisine bir mana var mı? Hayır yok. O zaman bu harftir. Basra kelimesine geçtiğimizde kendisine bir mana var mı? Evet var. Şimdi önemli olan husus şu. Mana varsa isim veya fiil olma ihtimali var. Hangisi? Kendisinde bir zaman var mı? Hayır yok. O zaman deriz ki bu isimdir. İle harfi ceri keza min gibidir. Yani harftir. Kufe ise aynı şekilde Basra gibidir. Yani isimdir. Bu kısım böyledir. Demek ki harflerimiz kendisinde bir mana olmayan, bilhassa bir cümle içinde geldikten sonra kendisinden sonra gelen kelimelerde mananın, manaların zuhur etmesidir. Şimdi bu örneğimizde biz neyi gördük? Min harfi cerinin bir mana içinde gelmesini, ile harfi cerinin bir mana içinde gelmesini biz bunu görmüş olduk. Burada min, ila, an, ala, fi buraya kadar harfi cerdir. Bunlar çok sık Arap kelamında geçer. Vav atıftır. Şimdi farklı farklı şeyler de var burada. İlla ki boyut olarak gelecek değil yani. Ama burada genel, genel itibariyle konuşuyorum. Vav atıftır, istifham edatıdır, şartiyedir, cazimattır, nasibattır. Bunu da cazimat olarak zikredebiliriz.
Şunu unutmayalım. Arap kelamında varsayım yapalım. Şöyle bir kelime var. Bu kelime bazen şunun için kullanıldığı gibi bazen bunun için de kullanılabiliyor. Bazen ise bunun için de kullanılabiliyor. Benim burada genel olarak zikrettiğim en çok gelen şekli. Ben burada min ile fi'ye kadar dedim ki harfi cer. Vav atıf olarak söyledim. İstifham dedim. Şartı dedim. Cazimat, nasibat ve cazimat olarak söyledim. En sık gelme ihtimalini ben söyledim. Tabii ki de bunların hepsinin tafsilatını, harfi cerlerin olsun, manalarının olsun, hepsinin Allah'ın izniyle ileriki derslerimizde zaten bunları işleyeceğiz. Bu dersimiz buraya kadar. Bir sonraki dersimizde isim, fiil ve harfin alıştırma kısmına geçeceğiz. İnşallah Teala orada tane tane konuları ele alarak, tane tane izah ederek ilerlemeye çalışacağız. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve billahi tevfik ve isti'ane.